İşte seninle bir ömür böyle. EA Sport the game. Ben daha yeni taktım oğlum.
Welcome to PUBG Mobile.
%15 benim şarjım. %7 mi? Hadi bir el daha oyna da yeter senin artık zaten şarjın.
Bunu yaptım geldim.
Çınar bir el daha oynadım yeterli. Bak sabah
Kapıyı kapatsana. Sakın. Happy birthday to you. Mandalina.
iyi dursun orada ya.
Baba.
We will be taking off soon.
Tamam. Efendim babacığım.
Be prepared.
Ben oynayabiliyorum ben.
Oradan buraya çocuk baba diye sesleniyor ya.
Açar da biraz.
He? Çınar mı? Niye? Şey mikrofonunu kapatsın Çınar.
Neden?
Oğlum buraya benim yanıma geliyor.
Ya ben neden oraya geliyor?
Oha oğlum çok kötü atlamışım ya. Aşağı iniyorum. O nasıl oldu ya?
Kanka ben sana diyorum da sen bana inanmıyorsun.
Ya yakın oldum böyle atlayamıyorum ben işte. Uzaktan atlıyorum ben. Aşağı indi oradan.
Help!
Yok, buraya alıyorum.
Bitirecek lan lan.
Marked a location.
Nerede, neredesin? Dur dur geldim. Buradan. Tamam aldım aldım onu.
Kanka gelme gelme kanka. Gelme kankam gelme. Gelme.
Ha niye?
Ha, solundan gelecekler.
Zil çalıyorlar sandım. Timur'a gelmiş. Gel bekle dur. Timur'a etrafa
Watch out!
Timur Ege buradan gelecekler amcam.
bakın da olur.
Geliyorum baba.
Marked a location.
Buradan da atlayabilirler.
Timur'a gel sen etrafa bakın. Hareket et.
Thank you.
Korksunlar giremesinler. Ha, oğlum.
Kit var mı?
Ben yok işte enerji istiyorum ben de şimdi. Benim de canım az.
Nereye atlıyor? Ben oraya gidiyorum.
Geliyor.
Hayır ya.
Ya, baba ben oraya gideceğim.
Ya, ah be oğlum çok iyiydi. Nasıl ölmedi o ya? Çınar neredesin?
Ya Çınar öldü oğlum, Çınar öldü.
Ha Çınar öldü mü?
Gitme oğlum oraya geri ya.
Oğlum çok iyiydi.
Nereye gidiyor?
Nasıl ölmedi o ya? Nereye gitme geldi Çınar oraya aynen.
Kanka çok kötü ya.
Nereye gidelim?
Ben Timur'un işaretlediği yere gidiyorum.
Çınar geride kaldı o zaman.
Böylese sonra kalksın ya.
Oğlum o zaten gelmedi miydi o?
Hayır lan.
Ölüp geri dirilmedi mi o?
Adam. Adam altımda evde.
Nerede?
Ya ananı satayım ya.
Dur bekle gel.
Hem altımda ev dolu. Bir de karşıda.
Tamam balkonun.
İki kişi geliyorlar kanka. Timur iki kişi geliyorlar bak amcam. Bak.
Baba
Bir de sol alttan geliyor.
ben bir tane.
Balkonda bomba attı ya. Şerefsiz ya. 2-3 kere vurdum bir de. İçeri girdi aşağıya indi.
Hmm. Kimse yok ki kanka galiba hepimiz öldük.
Oğlum nasıl oluyor bu oyun böyle ya?
Kaç kişiler baba?
Aa ben de onlar çeksin. Arda çeksin beni. Arda gel gel. Arda beni bitir Arda gel gel. Arda. Onları boş ver kanka. Gel Arda. Arda.
Benim bitirdim zaten.
Kanka beni kill olarak çek gel. Arda gel gel. Onlara yazmasın gel kanka gel. Arda gel. Gel. Gel kanka bitir beni. Ha, eline sağlık.
Abi niye öyle böyle oynuyoruz biz kaç günlerdir ya?
Kanka herkes prof oldu artık herkes. Hepimiz hastayız.
Ondan mı diyorum?
Ya abi şey hepsi yani kimisi YouTuber kimisi Twitch yayıncısı. Boş adam yok yani.
Siz neden şey oldunuz baba? Siz neden buraya geldiniz?
Vallahi ondan ya yoksa şimdi adamların telefonu bırak solu bırak solu bırak solu. Bırak boto solu. Gitti öl.
Öldü.
Allah.
Oğlum niye yatıyorsun? Adamlar daha nerede sen oraya yattın ya.
Görmedim ki.
Bırak bırak orayı sen git oraya. Ha evlere doğru git. Ha, oraya doğru.
Aa geliyor önünde bak.
Bak adam indi gördün mü?
Solda. Solda geliyor. Solda görünüyor.
Çatıda.
Solda Çınar, solda Çınar, solda Çınar.
Sola bak sola sola. Hah. Aa orada.
Gördün. Aç kapı sık.
Sık.
Kayanın arkasına geç. Bir de sağın var. Çocuk silahı almış direkt buraya koşmuş ya la. Yapacak bir şeysi yok.
Aha nereden vurdu oğlum o?
Hep orada diyor ya.
Başka yerden vurdu ya. MVP'miz bir kill artık.
Bir kill aynen. En iyi.